Merhabalar. Bugün sizinle çam ağacı videosu çekeceğim. Daha önceden Noel Babamı çekmiştim. Şimdi sıra çam ağacında. Bunun için ben elimde suni ipeğim vardı. O yüzden hani daha önceden yapmış olduğum çam ağacımı aynı renkle yapıp göstermek istedim size. Numarası üstünde yazıyor. Bunun için ben 25 tane zincir çektim. Şöyle hemen gösteriyorum. 25 tane zincirimi çektim. Tığımın üstünü bir kere aldım. 1, 2, 3 sayıyorum. Hemen üçüncüye bir birit yapıyorum. Şuradan hemen devam ediyorum. Tığımın üstünü bir kere alıyorum ve 3'te çıkıyorum. 3, 4, 5. Tığım takıldı maalesef. Şöyle 6, 7, 8, 9, 10 tane birit yaptım. Şu şekilde gösteriyorum. Şimdi devam ediyorum. Bu battığım yere 5 defa batacağım. Aynı şekilde hiç değiştirmiyorum. Tığımın üstünü bir kere alıyorum ve 3'te çıkıyorum. Burası orta yerimiz. O yüzden buraya 5 kere batıyoruz her seferinde. 3, 4, 5. Tekrardan yan tarafa 10 tane birit yapıyorum. 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 ve son biritimi yapıyorum. 10. Şu şekilde oldu. Şimdi geri dönüyoruz. 3 zincir çekiyorum. Hemen geri dönüyorum. Aynı şekilde devam ediyorum. Hepsinin üstüne Batarak biritler oluşturuyorum. 12 tane olacak. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Tam orta kısmına 12 tane yaptım. Şimdi bu tam orta kısmı. Tekrar buna 5 tane dolduruyorum. 1, 2, 3, 4, 5. Ağacımızın tam orta kısmı burası. Bu şekilde başa kadar ilerliyorum. Başa kadar geldim. Tekrar geri dönüyorum. 1, 2, 3 zincirle geri dönüyorum. Aynı şekilde bu sırayı da ilerleteceğim. Orta kısma geldik mi tekrardan aynı yere 5 kere batıyorum. Ben baş tarafa kadar yapıp dönüyorum. Evet hanımlar, şu şekilde oldu. Ben şimdi buradan dönüyorum geri. Bir zincir çektim. Hemen dibine bir sık iğne, yanına bir sık iğne daha, 3, 4, 5, 6 tane sık iğne ile buraya kadar geldim. 3 zincir çekiyorum. Tığımın üstünü tekrar aldım. Hemen dibine. Aynı yerin dibine, bir yanına değil dibine batıyorum. Boşluk kalsın istemiyorum ara yerde. Aynı şekilde buradan devam ediyorum. Orta kısmımızı hiç kaçırmıyoruz. Çünkü orası bizim tam odak noktamız. Buraya her zaman 5 kere dolduruyorum.
5 tane doldurdum. Buradan ilerliyorum. Şuradan sayıyorum. 1, 2, 3, 4, 5, 6. 2 tane daha yapıyorum. Buradan geri dönüyorum. Aynı şekilde hemen şu ilk yaptığım yerin dibine batıyorum. Hemen bir yanına batmıyorum. Yani buraya dikkat edelim. Çünkü arada boşluk kalsın istemiyorum. Çam ağacı şu köşeler dolu dolu dursun istediğim için hemen ilk çektiğim 3 zincirin dibine batıp 3'te çıkıyorum. Orta kısmıma geldim. 5 tane dolduracağım. 2 3 4 5. Aynı şekilde buraya kadar ilerliyorum. Sonra tekrar aynı şekilde geri döneceğim. Üçüncü sıramı tamamlamış olacağım. Şu ilk yaptığım sıradaki gibi 3 sıra yapacağım burayı da. Hemen yapıp geliyorum. Evet, döndüm. 3 sıra yaptım burayı da. Şimdi tekrardan ucundan hemen sık iğnemize başlıyoruz. 2 3 4 5 6. 3 zincir çekiyorum. Hemen buranın dibinden. Bu kez 2 sıra yapacağız. 3 sıra yaptık, 3 sıra yaptık. Şimdi şu kısmı yapıyorum. Aynı şekilde hiçbir işlemde değişiklik yok. 6 sık iğne ile buraya kadar geldim. 3 zincir çektim, dolduruyorum. Orta kısmımda 5 tane dolduruyorum. Aynı şekilde şu kısımda 6 tane kalacak şekilde buraya kadar örüyorum. Sonra üstüne tekrar aynı sırayı örüyorum.
İki sıramı bitirdim. İki sıramı döndüm. Hemen 6 tane sık iğnemi yaptım. 6. yere geldim. 3 zincir çektim. Hemen dibinden başlıyorum biritlerimi yapmaya. Artık buralar bundan sonra eksilteceğiz. Şu son 3 sıramızı yapacağız. Aslında işlem çok kolay. Örneğimizi kurduktan sonra eksiltmelerde 6 sık iğne ile 6. olan yere hemen 3 zincir çekiyoruz. Dibinden oluşturmaya başlıyoruz. Orta kısmımızı hiçbir zaman unutmuyoruz. En son sıraya kadar orta sıramızı her seferinde burayı 5 tane dolduruyorum. Çünkü bu kısım çam ağacı oluşumunda bu kısım bize yardımcı oluyor. İsterseniz farklı bir şey yapabilirsiniz o kısma. Zincir çekebilirsiniz o kısımda. Ama ben böyle çam ağacım dolu dolu gözüksün diye arada boşluk istemediğim için bu şekilde yaptım. Her seferinde tığımın üstünü bir kere doluyorum ve 3'te çıkıyorum. 1, 2, 3, 4, 5, 6, bir tane daha dolduruyorum. Evet, 6 oldu. Buradan hemen bir zincir çektim. Hemen dibinden sık iğnemi yapıyorum. 6 tane. 6 tane sık iğnemi yaptım. 3 zincirimi çektim. Hemen dibinden başlıyorum doldurmaya. Bu arada kanalıma abone olmayı unutmayın lütfen. Kanalıma abone olmak ücretsizdir. Desteklerinizi bekliyorum. Orta kısmına geldim tekrar. Hemen 5 tanemi dolduruyorum.
Evet, 1, 2, 3, 4, 5, 6.dayım. Şöyle hemen bir zincirimi çektim. 2, 3, 4, 5, 6.ya geldim. 3 zincirimi çektim. Dibinden orta kısma kadar geliyorum. Evet, orta kısmıma geldim. Artık burada arttırmıyorum. Son kısım çünkü son yeri yapıyorum. Dilerseniz bir yerlere asmak isterseniz diye ben şu kısımda küçük bir delik yaptım. 7 tane zincir çektim. Şu şekilde bir tane asmanız için bir yer oluşturdum. Buradan ilerliyorum. Artık 5 tane doldurmuyorum. Çünkü oraya tutturmanız için işte isterseniz havlu kenarı yapıyorsanız buradan tutturabilirsiniz. İsterseniz buradan bir ip geçirip bir yere bağlayabilirsiniz. Süs olarak kullanacaksınız. O sizin tercihiniz. Çam ağacımız çok basit gördüğünüz gibi. Kolay. Herkesin çok rahatlıkla yapabileceği bir model oldu bu. İpimin fazlasını kesiyorum. Hemen orayı yakıyorum ki güzel dursun. Şu şekilde şöyle üzerine de koyduğumuz zaman zaten hop oturuyor.
Ütüsüz oldukları için bazen şu şekilde. Şimdi kök kısmımızı yapıyoruz. Ben kök kısmı için iki tane ayrı ip kullandım. Ben bu modeli çıkartırken elimdeki ipleri değerlendirdim. Bunlar için başka ip almadım. O yüzden şöyle bir eskiden kalma bir etamin ipi vardı elimde. Onunla naylon ipimi karıştırdım. İki katlı yaptım. Hem biraz daha kalın dursun diye hem de alacalı kalsın. Kök olduğu için farklı bir duruş oluşsun istedim. Bunun için 16 numara tığ kullandım. Çünkü iki kat yapıyorum. Daha kalın olduğu için daha kalın bir tığ kullanırsanız daha güzel olur. Şu şekilde orta kısmı burası 1, 2, 2'nin yanından hemen bir tane battım. 3 tane zincir çekiyorum. Tığımın üstünü bir kere aldım. Yanından battım. 3'te çıktım. Tığımın üstünü bir kere daha aldım. 3'te çıktım. Tığımın üstünü iki kere doladım. Burası orta kısım oluyor. Burayı 3'te çıktım. Tığımın üstünü bir kere aldım. 3'te çıktım. Bir kere aldım. 3'te çıktım. Yani 7 tane birit yapmış oldum. Ortadaki kısmı iki kere dolamış oldum. 3 zincir çektim. Hemen dibinden doğru. 3'te çıkıyorum. Siz etamin ipi yerine normal oya iplerinden iki kat yapabilirsiniz burayı. Hani bir açıklı bir koyulu ton alırsanız o zaman tekrar böyle bu şekilde elde edebilirsiniz. Şu şekilde bir sıra daha gidiyorum.
Yeşil yeri 21 numara tığ ile ördüm. Sadece bu kökte iki gövde kısmı olduğu için iki katlı ip kullandığımdan dolayı daha kalın bir tığ tercihim var. Çünkü kalın olduğu için tabii ki biraz zor örülüyor ince tığla. Şu şekilde oluşturdum. Hemen ipimizi saklıyoruz. Fazlasını kesiyorum. Kalan yeri hemen şöyle yakıyorum. Evet, çam ağacımız oluştu. İkinci çam ağacımız şu şekilde oluştu. Çam ağaçlarımız bu şekilde. Ben size şimdi beyaz kısmını, şu beyaz kısmını oluşturacağım size. Şu şekilde takabilirsiniz çam ağaçlarımızı. İsterseniz araya Noel Baba koyabilirsiniz. İsterseniz sadece çam ağacı koyabilirsiniz. Burası sizin tercihiniz. Ben hemen beyaz yerini göstereceğim size. Bunun için 21 numara tığım tabii ki çok eski olduğu için numarası da çok belli olmuyor şu an. Zincir çekiyorum. Evet, zincirimi çektim. Şimdi ilk sırada 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 tane şöyle battım ve çıktım. 5 tane zincir çektim. Hemen üçüncüye 5 tane zincir çektim. Üçüncüye 1, 2, 3, 4, 5. Bir tane daha yapıyorum. İsterseniz bu kısmı daha geniş yapabilirsiniz. Ama ben dar kullanmayı tercih ettim. 7 tane zincir çekiyorum her dönerken baş taraflarda. İlk yaptığım kutunun içine battım ve çıktım. 5 zincir çektim. Boşluğa batıyorum. Çıkıyorum. Hep aynı 5 tane zincir çekiyoruz. Boşluğa batıyoruz. Çıkıyoruz. 5 tane zincir çektim, battım, çıktım. Baş tarafa geldim. 7 tane zincir çekiyorum. Her seferinde başta 7 tane zincir çekiyorum. Diğer taraflarda 5 tane zincir çekiyorum. Her seferinde kenarlarda 7 tane. Diğer taraflarda 5 tane zincir çekiyorum. Biraz ilerleyip geliyorum. Evet, ben biraz yaptım sizin görmeniz açısından. Şimdi üstüne hemen yeşil başlayalım. Etrafını ben döndüm yeşille. İsterseniz siz dönmeyebilirsiniz de, o sizin tercihiniz. Yalnız böyle daha güzel olduğunu düşünüyorum ben. Şuradan görmeniz açısından yapıyorum. Bir tane battım. Bir tane sık iğne yapıyorum. 3 tane zincir çekiyorum. Dibine batıp çıkıyorum. Bir tane sık iğne. Yan tarafa geçtim. Bir sık iğne, 3 zincir. Dibine battım ve çıktım. Bir sık iğne. Yan tarafa geçtim. Bir sık iğne. 3 zincir. Dibine battım, çıktım. Bir sık iğne daha. Diğer sık iğne ile yan tarafa geçiyorum. Hemen 3 tane zincir. Dibine battım. Bir tane daha sık iğne.
Köşe olduğu için 2 sık iğne ile döndüm ben burayı. Hemen şuradan bir tane daha aynı şekilde 3 zincir, üstüne almıyorum. Batıp çıkıyorum. Yanına geçtim, bir sık iğne, 3 zincir, yanına bir sık iğne daha. Şu şekilde ilerliyorum. Umarım bu videom size faydalı olmuştur. Şöyle göstereyim. Küçük bir şekilde başladım ben size burayı. Alt kısmını bu şekilde yaptım. Çam ağaçlarını şuralardan, pipiriklerden bile tutturabilirsiniz. Üstüne koyabilirsiniz. Şuradan bir yerden tutturabilirsiniz. Hiç fark etmez. Bir sonraki videomda görüşmek üzere. İyi günler hanımlar.